Şşt, sakın, sakın oturduğum an, oturduğum an bunu yapmayın lütfen. Kızım. Ay bir tanelerim, öyle bir zor işim, şuraya oturmam bir saat alıyor. Günaydınlar, günaydınlar bir tanelerim, sabahın seherinden, güneşi doğarken rahmeti, Rabbimin rahmeti, bereketi, huzuru üzerinize ve üzerimize olsun inşallah. Nasılsınız? Nasıl gidiyor bir tanelerim? Nasıl gidiyor günlük işler, hayat, havalar?
Ben kalktım altıda. <laughs> Saate bakayım kaç oldu. Altıda kalktım. Yani ne yaptım ki? Şuraya oturmam yedi olmuş. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Beni soracak olursanız Rabbimin verdiğine çok şükür bin minnet. Yeni görenler, duyanlar kanalımızı çıkın çıkın gelin bir tanelerim. Şöyle kanalımız büyüsün, izlenmelerimiz olsun. Kediciklerimiz için bir şeyler kazanalım. İzlenme olmazsa hiçbir şey olmuyor bir tanelerim yani. Bizim de bir şeyler elimize üç beş kuruş geçmesi için, kediciklerimin mama parası geçmesi için gerçekten her videonun en az beş on bin izlenmesi gerekiyor. Ama böyle olmayınca böyle duruyoruz sevgiyle. <laughs> Sevgiyle duruyoruz. Sabahları videomuzu açtığınızda mutlaka ilk yayınlandığında herkes aynı anda açarsa belki keşfete düşer. Yani tam iki seneye yaklaştı. Belki de geçti. Ben hep bir buçuk sene, bir sene diyorum ama iki sene de olmuş olabilir. Ne zaman açtığımızı tam hesaplasam. Üstünden iki kış geçti. İki de yaz geçtiğine göre iki sene. Ne yapıyorum bugün? Salçam kurudu. Ne almıştık? Yeni görenler, duyanlar için beş liradan beş liradan kilosu altı altı on iki kilo domates aldık. elli lira. Bir otuz verdim. Bir otuz verdim, bir yirmi beş verdim. Ama Nuran kullandı. beş lira aldı yani. elli liralık domatesimiz var elimizde. Çıkan da salçamız var. Sakız gibi oldu. Hatta ben hemen ikinci günü ince kaplar almıştım ya, hemen bunu aldım bir tanelerim. Adana'da hava çok sıcak. Çok katı olmasını istedim. Geçen sene biliyorsunuz salçamı eritemiyorum. Şöyle salçalarımı şöyle şu yedi yüz elliliklerden var elimde. Koyacağım bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbim bin bereket versin. Daha çok yapacağız. <laughs> Salça çok yapacağız. Allah izin verirse. Ben, benim için en önemli domates salçası. Domates olmadığında gün kurusu, gün güneş kurusu domates salçamız.
Yeni görenler olabilir. Domatesimizi aldık, doğradık, yıkadık, doğradık. Leğenime aldım. beş dakika tıkırattım altına, ateş ocağa yaktım. Sadece kabuklarından ayrılması için biliyorsunuz. Soğudu, sabahına da eledim elekten. Anne usulü güneş salçası. O ilk beş dakikayı da biliyorsunuz domatesin birazcık piştiğinde en önemli olan likopenleri çıkıyor. Likopenlerinin çıkması çok önemli. Geri kalanı sadece Adana'nın <laughs> güneşine bıraktım. Direkt leğene aldım. O siyahlara katmıştım. Çok ince de hemen kuruyor Adana'da. Hemen kurumasını istemedim. Birkaç gün kurusun dedim. elli liralık salçadan ne çıkacak? Yani bizim burada kere altı on iki kilo bir domatesimiz var. Ama gerçekten amcanın dediği çok doğru. Pazardan aldım. Kızım bunu al dedi. Ben dedim ki beş lira, hatta salçalıklar da yedi buçuktan satılıyordu. Yedi buçuk sekizden. Kasalarda. Başka yerde. Dedi ki, ben dedim ki alırken, aa vallahi amca dedim, o kasayla satılandan gene ucuz dedim. Çok iyi dedim. Hem de seçmece. Bir tane ezik yok, çürük yok. Ellerimle yemeklik seçtim. Kızım dedi, bu domates dedi. Bundan yap dedi. Ama almadığıma daha çok pişman oldum. Hep Nuran'ın yüzünden. Ertesi sabah tekrar gidip alacaktım. Gidemedim. Sıcaktan göndermedi. Hiç fire vermez benim domatesim dedi. Domatesimizin ağzıyla bir bir tanesi doldu. Bunları biliyorsunuz. Bir kiloluklar bir kilodan fazla alıyor. Bu yedi yüz elli gramlıklar da yedi yüz elli gramdan fazla alıyor. Salça koyu bir madde olduğu için. Ay vallahi istiyorum ki on tane de olsun ama işte. <laughs> Şimdi de bu bir litreliği doldurayım. Hesaplayacağız bir tanelerim. Hesap uzmanı Fatoş geliyor. Bismillah, bismillah. Ettehiyyatü lillahi ve selavatü ve selamu aleyküm.
Ve Resuluhu. Bir şey var. Eline ne alırsan, parayı alırsan ettehiyatı okuyacakmışsın harcamadan. Yemek zaten yapıyoruz. Bir yağ açarken ettehiyatı, şeker açarken yemek ya elinizden geldiğince bereket, bereket, bereket bir tanelerim. Vallahi bereket kalmadı insanların ağzında. Dua yok. Duayı bırak. Beddua. Yani gençlerimiz için çok tehlikeli böyle bu sosyal medya. Sadece beddua ediliyor yani. Herkes birbirine. Şimdi bak ne kadar pişmanlık pişmanlık, Allah'ım pişman etmesin. Çünkü bazı domatesleri biliyorsunuz suya keser. Hatta biri demişti, Fatoş'cum yanlış mı yapıyorsun? Biz e, bez çuvaldan süzerdik. Sen de öyle yapacaksın zannettim. Aynen canım dedim. Biz de yaptığımızda annemle eskiden doğrardık, bidonlara koyduk, ertesi gün de süzerdik. Sonra mecburen bez çuvala koyduk. Öyle bir su akardı, öyle bir su akardı. Böyle çuval yarıya inerdi. Dedim bunlarda su yok. Suyunun kalmasını istiyoruz bu Çanakkale bu domateslerinde. Lezzetli ve etli bir domates biliyorsunuz. Anam ben yine bir kiloluk mu yapsam acaba? Buna sanki az gelecek. Ay inanamıyorum. Dedim ki bir kiloluk dolar şimdi dedim anca dedim. Dur bir kiloluk alayım. Şunları da yanıma alayım da. Bugünkü Allah aşklarım bir tanelerim, canlarım. Reçellik akşam reçellik incirimi doğradım minnak minnak. Tenceremi koydum, her şeyimi koydum. Dedim ki reçelimi yaparım. Ay her şeylerimi hazırladım, her şeylerimi hazırladım. Şeker yokmuş. Ateşimi bile yaktım biliyor musunuz? Söndürdüm şimdi. Ah. Ay ya bunu boşuna bulaştırıyorum vallahi. Hani daha mı güçeye koyacağız? Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım bin bereket versin.
Ay lütfen dol ya. <laughs> Yarım kalırsa da yeriz bir tanelerim, sorun değil. Kışa koymayız. Tekrar yaptığımdan koruz. Gözüm doymadı, dedim ki bir kiloluğa koyayım da hava atayım şöyle çok çıksın. Ya bir sayfaya denk geldim Instagram'da. Domates aldım beş liradan. Artık hangi şehir olduğunu vallahi bilmiyorum. Ne yalan söyleyeyim, hiç okumadım. beş liradan domates aldım. Herkes çıldırdı diye. Altına girdim, herkes hakaret ediyor. beş liraya niye yalan söylüyorsunuz? Niye? Yani illaki atanlar da çok biliyorsunuz, beğeni almak, yorum almak için. Vallahi bizler de bizler gerçeğiz öyle. Hele Instagram garip bir yer ya. Herkes bir beğeni, bir yorum alabilmek için neler yapıyor neler. Veya Instagram'a da o kadar demeyeyim de TikTok'u hiç saymıyorum, bakmıyorum da. İşte hakaret hakaret. Lütfen diyor da yani alanlar yazsın diyor. Ben de yazdım. Ben de Adana'dayım dedim. Adana, ben Adana'dayım dedim. Ben de beş liradan aldım. Hatta bizim burada üç lira on lira falan da var sonunda. Yumuşakları, iyice ezikleri. Bedava da var. Kasanın en altında kalıyor ezik, ben alamam öyle. Ben de yazdım dedim. Ben Adana'dayım. Ben de beş liradan aldım dedim. Salça yaptım. Hatta YouTube kanalımda da paylaştım dedim. Aman aman deme diyor yazan kişi. Sayfanın sahibi. Sana da saldırırlar diyor. Dedim vallahi bizde yalan olmaz. Rabbimize binlerce şükür. Ay çık ne olursun ya. Hava atacık hava. Ne var yani? Bir gram eksik kaldı ama ne yaparım Fatoş? Gerçekler. Şuradan buna korum çünkü bunun ölçüsü tam olsun. <laughs> Tam böyle büyük bir litrelik dolu. Bir litrelik ama biliyorsunuz bunlar çok fazla alıyor. Tartılacak yer olsaydı tarttırırdım. Hı. Bismillahirrahmanirrahim. Böyle ağzıyla bir koyuyorum biliyorsunuz. Şimdi bunu burada bırakacağım güneşte. Bu öğlenin sıcağına kadar kalsın. Tam öğlen sıcağında alacağım. Annem de öyle yapardı. Ben de öyle yapıyorum. Bunu böyle koyduğumuzda inanma bir parmak daha iniyor. Heh. Burada daha var ya, öbürünü geri doldururuz.
Sonuçta elimizde elli lira masraf var. Emek demeyin. O emek kendi emeğim. Kendi emeğimi de kendime parayla satmayacağım. Emeksiz yemek olmaz demiş atalarımız. Vallahi boşuna öbüründen almışım bir tanelerim, gördünüz mü? Yani gerçekten dedi. Bak hele sesim yankı yapıyor. Sonbahar geldi. İstediği kadar Adana sıcak olsun. Ama şu saatleri görüyorsunuz. Nasıl belli güz geldi. Güz ayını görüyorsunuz değil mi ferahlığını? Doyulmuyor, doyulmuyor oturmaya. Senin bir gramını araya vereceğimi zannetmiyorsun umarım. Hı? Bir gramını araya veremem. Bir gramını. Onun bir gramı olmadı mı biliyorsunuz. Kimse vermiyor. Tepsimiz vardı. Şöyle tepsimize dizelim. Gel. Gel, kim kavga ediyor? Allah Allah. Bu kavgalar nereden geliyor? Allah Allah. Kim kavga ediyor ya? Al. Al. Al çocuğum. Al. Gel. Gel. Allah'ım ya aman. Eşekler. Ben de alt gözüküyor zannediyorum. Şişeleri koyuyorum. Görüyorsunuz bir tanelerim. Boy boy bo. Ana iki tane. Ben bunu da yarım yaptım zannediyorum ya. Amanın. Ay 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 bir tanelerim. Salça satıyorlar. Devamlı fiyat fiyat fiyat. Dedim şimdi salça yap. Anam bu kavga var.
Rahatsız ediyorlar beni. bir litrelik şişe, bir litrelik bir, e, bu da yarım o zaman. Ya da yedi yüz elli yani. Yarım da bu kadar olmaz herhalde üstüne kadar. elli liralık salçadan. Şimdi ne diyeceğim? elli lira masrafımız var. E, ben e, orada hep salça ne kadar yazmıyorlardı ortaya. Yani şu fiyata salça demiyorlar, domates salçası. Ben de yazdım fiyatı ne kadar, hani yapıyorum ya, acaba dedim dur ne kar edeceğiz. yüz yetmiş lira yazdı biri, biri iki yüz lira yazdı. Şimdi bunu elli liraya çıkalım mı buna? <laughs> iki yüzer iki yüzer bu yüz yetmişten sayak hadi. yüz yetmiş yüz yetmiş de bu iki yedi on dört üç yüz üç yüz kırk lira karımız bundan hariç. Allah'ım yapın yapın yiyin bir tanelerim. İnşallah sizin oralara da ucuzlar ucuz gelir. Tabii ki ucuz olmasının da büyük nedeni var. Ama inan ki on liraya da alsam daha yani onların fiyatına ulaşmam imkansız. beş liraya aldım ben, elli lira masraf ettim. Hadi on liraya aldım, yüz lira masraf etseydim. Yine çok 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 büyüğümüz var. Ne kadar karımız var şu an? iki yüzden alandan sayıyorum. iki yüze veriyorlar. Tamam ben de iki yüzden sayıyorum. Bana ne? <laughs> Daha güzel Adana salçası. iki yüz, iki yüz. Bu da hadi e, masrafımız. elli liraya çıkıyorum bak. dört, dört yüz lira karımız var. Daha ne olsun canlarım, elli liraya beş yüz liralık salça yapmışım. Rabbimize binlerce şükür. Ne kadar mutluyum. Ben inanır mısınız? Küçük şişeleri getirdim çok az diye. Yani dibinde az gözüküyordu. Bir de bizim, ben yani fazla kurutuyorum biliyorsunuz, onlarınki böyle ben gördüm yani. Bayağı biraz şey oluyor. Yumuşak bir kıvamı oluyor. Sizleri seviyorum canlarım. Vallahi çok mutlu oldum. elli liraya. Kaç lira karımız var dediydik? iki yüz bu, iki yüz bu, dört yüz. Bu da bizim masrafımız. Bu da elli değil de. <laughs> Bunu da yüz lira diyek. Çünkü iki yüz liraysa bu da yarım kilo yüz. yüz lira bu. elli de buradan karımız var. Anam. iki yüz, dört yüz, dört yüz elli lira kârdayık. Fatoş hemen. Bugün ne günlerden? Salı. Akşam üzeri pazar kurulur. Allah izin verse Fatoş domates aramaya gitmez mi? Dolduracağım, Allah izin verse. Dolduracağım. Ay lütfen inşallah yine bulurum beş liradan, dört liradan. Anında Fatoş paylaşır. Evet. beş yüz lira karımız var. Daha ne olsun? Ay vallahi yemin ederim büyükleri ben reçel için getirmiştim. Reçel yapacaktım. Ee, Bu ufakları da salça için getirdim. Hani çıkmaz dedim. Şöyle küçüklere koyayım dedim. Üç tane dedim. Ay o kadar mutluyum ki. Şimdi bunu böyle güneşe koyacağım. Tam öğlenin çatı sıcağına kadar dursun. Üzeri böyle kabuk bağlasın. Yarım parmakta çekiyor o zaman. Ha onlar bu kadar ağız bak. Ağzıyla bir. Şimdi yakından çekerim bir taneleri. Ay tadına da bakmadık. Ha şöyle son almışken. Anam. Anam. Bakın canlar. Parmağımın inan ki ucundaki mercimek kadar salça bir tencere yemeğe tatlandırır. O kadar güzel olmuş. O kadar diyorum. Ay Fatoş'un gençliği olsaydı vallahi yüz kilo iki yüz kilo yapardı. Hiç hiç üşenme. Hala üşenmiyorum da işte. Ayağımdan biliyorsunuz rahatsızlık var ya. Bugünlük de böyle olsun bir tanelerim. Hemen atalım salı sabahından sevgilerimle. Çok uzun olmazsa hemen gider. elli liraya ne kadar salça çıktı, ne kadar kar ettik. elli liralık salçadan dört yüz elli, beş yüz mü kar ettik? iki, dört, beş yüz diyoruz biz buna. Beş, bunu beş yüz de demiyoruz. İniyoruz bunu. Çıkıyoruz. dört yüz lira kârdayız. Bu da kâr tabii ki. Şimdi ben bunu kâr değil zarar olarak görmeyeceğiz ki. Ha şöyle yapalım. elli liralık salçadan beş yüz liralık salça çıktı. Sizleri seviyorum. Allah'a emanet olun. Benimle kalın. Sevgiyle kalın aşklarım. Şunu da gösterivereyim. Dün salata yaptık. Yemek yaptık. Kabuklarının hepsini soydu. Nuran burada da şu an koyulaşmış bir kıvamda. Bugün olacak yemelik hemen salçamız olsun. Onu da dipnot geçeyim dedim. İnan ki kışa kadar bu yaptıklarımı ellemiyoruz. Sadece günlük yemeklerden ve sal, e, salatalardan biriktirdik, yap, kabuklardan yapılan salçaları ön, öyle yiyoruz yani ara ara. Bunları ellemeyeceğim kışa kadar Allah izin verirse. Meralciğime de götürürüm. Çok seviyor o çünkü. Bolca yapmak istiyorum işte. Daha ne olsun. <laughs> Ay canlarım benim. Şöyle şuraya koyayım. Gel oğluşum. Gel bir tanem. Gel aşkım. İnşallah güzel çekerim. Öyle ses yoktu, görüntü yoktu. Olmasın. Görüyorsunuz. Ağzıyla bir yaptım. Kapak payı bile bırakmadım. Sadece onunla. Aman in oradan. İn bebişim. Sana göre bir şey yok.
Bu hep leğenimi gündüzleri aa bu barakamın üstüne koydum. Geceleri, gündüzleri. Tam öğlen sıcağında buraya indiriyordum karıştırmak için. Buranın üstüne koydum. Ha bunlar sevmiyor. Bakma sen şimdi sen çekim yapıyorum diye. Görüyorsunuz üç salça. Şu da Nurhan'ın günlük her gün yaptı. Bak ne kadar koyulaşmış. Bugün yeme... Burada hemen yemek kıvamına geliyor bir tanelerim. Bu da salçalık. <laughs> Salçalık diyorum ya. Kafayı yedim salçayla. Reçellik incirimiz. Reçel yapacaktım. Salçalarımı kattım. Allah'ım bin bereket versin cümle ümmeti Müslümana bir tanelerim. İşte bir tanelerim gördünüz bu sene bir verim alamadım. Allah'ım nedenden oldu bilmiyorum. Ama şu an beni görüyorsunuz ağacebekler bak ne kadar dökmeye başladı, size göstereyim. Beni çok üzdüler bu sene. Çok üzdüler. Bakın bakın bakın. Bakın. Geçen sene her gün pişiriyordum. Fasulye almaz olmuştum. Bakın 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 bakın. Bakın benim aşklarıma. Görüyor musunuz? Vallahi ışıktan bilmiyorum. Büyük bir ihtimalle karıncalar çiçeğini yedi. Birazcık ona dikkat edince ya da işte bilmiyorum. Kısmet, kader kısmet. elli yedi derecelere ne dayanır değil mi? Şöyle gölgeye oturayım, sizlerle vedalaşayım. Sizleri seviyorum. Allah'a emanet olun. Sevgiyle kalın. Hep benimle kalın. Ay bugünün bereketi. Ay çok güzel değil mi ya? <laughs>